Ya o yaşlarda bunu düşünüyorsun.
O yaşta onu akıl etmişim ve ay inanılmaz derecede kazandım.
Evet. Çok para kazandın mı?
Çok kazandım.
Gerçekten zayıflanıyor muydu Ferda?
Valla şöyle aslında zayıflanıyordu ama içmesi çok zor.
<laughs>
Tabii
Ben eminim bu ürünün ismini soracak bize kadınlarımız.
<laughs> aslında bir araştırayım diyorum. Bak aklıma geldi şimdi.
<laughs> Bir şey yapacaksanız fark yaratın. Arkadaşlar merhaba. Yine güzel bir YouTube çekimiyle birlikteyiz. Bugün size harika bir konuğu tanıtacağım. Hikayesiyle beni çok büyüledi. Eminim siz de bu hikayeden alacağınız birçok şey olacak. Şimdi yanımda Ferda Ulaşoğlu var. Ferdacığım hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Sağ olun. Ne demek? Çok mutlulukla geldim.
Şimdi arkadaşlar Ferda değişik yollardan geçerek ama kendi hikayesini kendi keşfederek büyüten bir hikayeye sahip. Ferda aslında bir eczacı hanımefendi. Eczacılık fakültesine okumak için İstanbul'a geliyor. Okuduğu yıllar içerisinde eczacılığın kendisine çok uygun olmadığını düşünüyor ve işte tam o noktada girişimcilik hayatına başlıyor. Küçük halılar alıp satarak buradan hem cep harçlığını hem okul harçlığını hem de ticaretin tadına varmaya başlıyor Ferda. Bütün bunlardan sonra karakterinin de pazarlamayı ve girişimciliğe yatkın olduğunu keşfettikten sonra o yıllarda 5 yıldızlı otellerin içerisinde açılan yabancı restoranların, mesela İtalyan restorantı gibi restoranların ürün ihtiyaçlarını keşfediyor ve yurt dışından Türkiye'ye bu mutfaklarda satılmak üzere ürünler getirmeye başlıyor. Ve bugün sahip olduğu Sapori Gıda tam da yurt dışından getirilen ürünlerin Türkiye'deki yüksek nitelikli mutfaklarda kullanılmasını sağlayan, onların ihtiyaçlarını gidermeyi sağlayan bir ticari faaliyeti de hayatında gerçekleştirmiş oluyor. Nereden başladın? Nasıl başladın? Sapori Gıda'nın hikayesi nedir?
1987 yılında ben İstanbul'a Eczacılık Fakültesi'nde okumak üzere geldim. Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurduna yerleştim Çemberlitaş'ta. Okula başladıktan sonra aslında eczacılığın bana uygun olmadığına kanaat getirdim. Fakat aileme karşı okulumu bitirme kararı aldım. Çünkü çok emekle okuttukları için.
Bir de o yıllarda kız çocuklarının da okuma ve eğitim hayatına dahil olma yılları yavaş yavaş yükselişe de geçiyor.
Evet. Evet ama bizim aile okuma odaklı olduğu için, babam da eğitimci olduğu için mutlaka okuyacaktık.
Evet.
Ve ben okulumu bitirme kararı aldım.
Okulumu bitirme aşamasında Çemberlitaş'ta tabii tam ticaretin içerisindeyken minyatür halıların üzerine isimler yazdırılıyordu. Ve bunu pazarlamaya karar verdim. Ve Nişantaşı'ndaydı bizim okul. Nişantaşı'ndaki yabancı konsolosluklara gittim. Dolar olarak satayım diye.
Ya o yaşlarda bunu düşünüyorsun.
O yaşta onu akıl etmişim.
Evet.
Ve tabii önce içeriye bir örnek gönderiyorsunuz falan filan. Bir orada özellikle Avusturya konsoloslukta çok dikkat çekmiş. Ve diğer konsolosluklara da gittim. Yine aynı şekilde.
Bir de yerel bir şeyle gidiyorsun.
Ve tabii aslında benim, yani ben şu an ithalat yapıyorum ama yerel ürünlere çok ilgim var ve öyle gelişmeyi daha çok isterdim açıkçası ama koşullar beni başka bir yere sürükledi.
Merakın, evet. Yere götürdü.
Burada çok iyi para kazanmaya başladım. Aslında hani bunu ben ticarete merakımdan yapmaya başladım. Çünkü belli bir ölçüde hani ekonomik durumumuz bizim normal bir seviyedeydi. Hani çok kötü diyemeyeceğim.
Hı hı. Evet.
Ama ben bunu pazarlamaya ve satış, ticaret heyecanıyla açık söylemek gerekirse yaptım. Daha sonra okulum bitmeye yakın,
Ferdacığım çok ufak keseceğim. İşte sevgili bizi takip eden kadın arkadaşlarım, girişimcilik böyle bir şey. Yani siz hayatın içerisine dahil olmaya başladığınız andan itibaren bir yerlerinizden fışkırıyor.
evet,
Ferda'nın da böyle öğrencilik yıllarında düşünün yani minyatür halıları Sultanahmet'ten, Çemberlitaş'tan alıyor, yaptırıyor ve konsolosluklara satıyor.
yaptırıyordum. İsim yazdırıyordu. Mesela konsolos diyor ki şu isimler yazılacak. Yabancı isimler genelde.
Çok güzel.
Ve gayet güzel bir ticaretti yani.
Süper. Çok para kazandın mı?
Ay, inanılmaz derecede kazandım. Çok ilginç.
Bir öğrenci için ne kadar büyük bir konfor.
O zaman mark dolar, yani mark vardı. Mark falan <laughs> alıyorduk yani. Biriktiriyordum falan.
Süper.
Sonra ben de şimdi kariyer planı yapmam gerektiğini düşündüğüm için yine eczacılık yapmayacağım için Eczacıbaşı'nın iyi bir başlangıç olacağını düşündüm ki ben şimdiki gençlere de bunu öneriyorum. Kurumsal iyi bir firmada çalışmaya başlayıp daha sonra kendi işlerini yapmalarını tavsiye ediyorum. Ben o zaman da bunu düşünmüştüm. O yüzden Eczacıbaşı'na gittim.
Ya birazcık böyle sektörde şey yapmak lazım.
Evet.
Biraz o sektörün ruhunu ve tozunu yutmak lazım.
Bence de. Yani bir kurumsal iyi bir firmanın, kurumsal firmanın tozunu yutmak lazım. Bir oradaki işleyişi anlamak lazım diye düşündüm o zaman.
Pişmek.
Ve Eczacıbaşı'nda da direkt okulumu bitirememiştim. Daha 3 dersim vardı. O yüzden basın ve halkla ilişkiler bölümünde girdim. Basında haber nasıl çıkartılır, basından gelen haberler nasıl derlenir, patrona götürülür. O zaman Nejat Eczacıbaşı vardı. Çok da klas bir beydi.
Evet.
Ona ben işte Ajans Press'ten gelen haberlerle bütün gazeteleri tarardım ve çıkacak haberlerin de takibini nasıl yapıldığını da öğrendim.
Aslında sen markanın bütün hani ortaya çıkacak olan bu Sapori markasının tanıtımı ve medya iletişim
Evet.
şeyini, tamam, stratejisini aslında o kurumsal süreç içerisinde de öğrendin.
Tabii o zaman aynen öyle. O zaman klasik yöntemlerle yapılıyordu. Şimdi zaten bu Instagram, sosyal medya. O yüzden dijital pazarlama ve online satışın öğrenilmesi gerektiğini düşünüyorum zaten.
Tabii şimdi dijitale taşındı.
O zaman benim öğrendiğimde eski yöntemle yapılış şekliydi.
Ama orada bir işte patlattın tabii ki.
Tabii. Orada dışarıdan bir iş teklifi aldım. Japonya'dan gelen bir soğanla zayıflama ürünü vardı. O ürünün ürün müdürlüğü teklifini aldım.
Gerçekten zayıflanıyor muydu Ferda?
Valla şöyle aslında zayıflanıyordu ama içmesi çok zor.
<laughs>
Yani jöle, yani su döküyorsunuz, jöle haline geliyor. Onu böyle bir an önce içmeniz lazım. Böyle bir tatsızlık veriyor ama
Ha. Hala var mı sektörde?
hala yok. Onu da anlatacağım.
<laughs>
Şimdi ben girdim. Tabii
Şimdi Japon firmasına girdin. Ne olarak girdin?
Yok, Türk bir firma Japonya'dan getiriyordu.
Tamam.
Ürün müdürü olarak girdim.
Ürün müdürü olarak girdin.
Ve ben bu ürünü bütün dergilerde haberlerini yaptım. Bir Eczacıbaşı'ndan öğrendim ya nasıl yapılıyor, hangi yöntemlerle.
Evet.
O zaman Clips dergisi vardı, Rıfat Ababay Clips'in başındaydı. Cosmopolitan dergisi bir yerden dünya sosyetesinin zayıfladığı ürün Türkiye'de diye manşet yaptılar.
Bütün cemiyet ve sosyeteye.
Ondan sonra ürün eczanelerde yok satmaya başladı.
<laughs>
Fakat daha sonra bizim patron bu ürünle alakalı zannetti bu çıkışı. Böyle benim kıymetimi bilmemeye başladı.
Anladım. Evet.
Ben de hiç kavga etmeyi sevmem zaten. Güzelce böyle master yapacağım deyip işten ayrıldım.
Evet. Bazen insanlar şeyi kendinden bilirmiş. Bir atasözümüz var bizim. Aklınıza geliyor mu o atasözü? Bulun onu çocuklar bana.
Kişi kendinden bilir.
Kişi kendinden. Ya burada harika bir genç arkadaşım var, Abdurrahman. Onu size tanıtacağım daha sonra. Kişi kendinden bilirmiş işi. Senin patron da sanıyorum böyle bir şey yaptı.
Evet, üründen kaynaklı zannetti ve daha sonra 6 ay sonra zaten piyasadan çıktı ürün.
Zannetti ki. Evet.
Yani ben iyi olmasını isterdim ama olmadı. Çünkü bu tür ürünlerde basın desteği ve reklam desteği çok şart.
Çok önemli. Evet.
Yani ya da ürün çok iyi olacak ki kendini tavsiyelerle gidecek.
Evet.
Onun üzerine ben tabii
Ben eminim bu ürünün ismini soracak bize kadınlarımız.
<laughs> aslında bir araştırayım diyorum. Bak aklıma geldi şimdi. Eğer hala varsa.
<laughs> Ben ilk olarak soruyorum. Ürünün ismi neydi Ferda?
<laughs>
Hatırlayabiliyor musun?
Konjak soğanıyla yapılan bir üründü.
Tamam, peki. Yani Ferda, orada şöyle mi oldu? Yabancı şeflerle birlikte yeni bir gastronomi anlayışı Türkiye'ye girmeye başladı.
Evet.
Ve o yıllar içerisinde sen bu açığı gördün ve o açık üzerine odaklandın.
O yüzden evet, o yüzden hani kariyer planımda artık bu iş benim işim olabilir.
Demeye başladın.
dedim, demeye başladım. Ve gıda ithalatı, yani yurt dışından gıdanın Türkiye'ye getirilmesi işini yaptım. O zaman o yıllarda tabii ki yaptım, araştırdık ve sonunda hani abimin de fikriyle ve ben de araştırarak bu işe girmeye karar verdik.
Peki bunun için bir arge yaptın mı? Evet.
O zaman ben bir röportaj vermiştim ilk yıllarda, hiç unutmuyorum. Bizim getirdiğimiz ithal ürünlerle yerel üreticinin ufku genişleyecek diye düşündüm. Çünkü biz bu ürünleri getirdik. İtalyan restoranları, dünya mutfağı restoranları, kafeler artmaya başlayınca ne oldu?
Evet.
Burada bir pazar oluştu. Bu pazarı gören yerel üretici de bu ürünleri üretmeye başladı.
Evet.
Çünkü diyor ki ben İtalyan mozzarella peynirini Türkiye'de üreteyim diyor bu peynir firması. Beyaz peynir yapıyorken bunu üretiyor.
Niye yurt dışından getiriyorsun?
Mesela şu an çok büyük bir firma var. Sadece beyaz peynir üretirken İtalyan mutfağına girmeye karar verdi. Peynir çeşitlerine daha doğrusu.
Hı hı hı.
Pizza mozzarellası, top mozzarella ve İtalya'dan makine getirdi, usta getirdi.
Hı hı.
Aynı ürünleri çıkartmaya başladı.
Oh ne güzel. Ferda Hanım'ın başından beri birkaç defa söylediği bir şey var. Bir ürünü almak ve satmak değil, önemli olan ürünü, pazarın ihtiyacı haline gelen ürünü keşfetmek ve o ürünü marka haline getirerek satmak ve profesyonel anlamda bir satış yapabilmek.
Evet.
Yani bunu kayıtlı, işte ticari faaliyet serüveninden geçmiş ve bir profesyonellik içerisinde ticarete dönüştüğü zaman o ürün markalaşıyor ve marka halinde siz onu piyasaya sunmaya başlıyorsunuz.
Ben özellikle bir şey de vurgulamak istiyorum. Bir konu var. Mesela kooperatif kuruyor veya bir firma, bir üretici ve diğer üretici. Yani rekabet yaptığınız kişilerle de dayanışmanın önemine inanıyorum. Mesela benim rakip firmalar var, bize rakip firmalar. Yani ben bu ürünü getiriyorum, o diğerini getiriyor. Biz birbirimizden alışveriş de yapıyoruz. Yani mesela örneğin Malatya'da üretilen bazı ürünler var. Siz markalaştınız. Bu sefer Antep'teki bir ürünü de getirip o markanın içerisine katabilirsiniz pazarlarken.
Tabii ki.
Yani dayanışma içerisinde olmak, içe kapanık olmamak çok önemli.
Çok güzel. Tabii herkes senin kadar bu rekabeti iyi yönetemiyor olabilir Ferdacığım.
Ama
Sen bence sende girişimcilik ve ticari ahlak ve ticaret yapma anlayışı, ülke sevgisi, evet.
ya bir de ülke sevgim çok fazla. Yani o yüzden iyi olsun ülkemiz, üretim yapsın, satılsın, ihracat büyüsün, ihracat rakamları iyi olsun.
Bazen evet, evet, kesinlikle.
Yani bir de Köyde yaşayan kişiler, kasabalarda yaşayan, yani tarımla uğraşan çiftçilerimizin ürünlerinin karşılık bulması için yani bizlerin de katkı sağlaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Biz de kesinlikle bunların hepsine çok katılıyorum ama başka bir şey daha var. Biz de çabuk pes eden bir sanki milletiz. Hani ürünü yapıyor, işte o senin dediğin o ikinci aşama var ya, markalaşma ve bunu profesyonel hale getirme kısmında işte para lazım, bunu maddiyatsız yapamayız denilen kısımda araştırıp devletin ilgili kurumlarındaki desteklere başvurmak yerine o işi bırakıyor, o serüven orada kalıyor ve yazık oluyor.
Evet. Tabii.
Yani o kadar emek de yazık oluyor.
Ama siz zaten bu programlarla bu bilinci ve bilgiyi vermeye çalışıyorsunuz.
Evet. Tabii bak bugün mesela arkadaşlar çok güzel bir destekten bahsedeceğim. Muhakkak videoyu sonuna kadar izleyin. Sanal fuar destekleri Ticaret Bakanlığı tarafından yeni duyurusu çıktı. Bu sanal fuar özellikle pandemiyle birlikte hayatımızın içerisine giren seyahat özgürlüğümüzün kısıtlamasıyla insanların ürünlerini dijital platformlarda da tanıtan fuarların sayısı artmaya başladı.
Evet.
Ve siz de ürününüzü o sanal fuarların içerisine sokarak bir marka haline getirmeye çalışıyorsunuz. İşte tam da buna Ticaret Bakanlığımızın verdiği destekler var. Onları anlatacağım. Sanal fuar desteği Ticaret Bakanlığımızın sağlamış olduğu bir destek. Kolaydestek.gov.tr adresinden bu teşviğe de ulaşabilirsiniz. Sanal ticaret, e-ticaret, dijital pazarlama ve pandemi gibi hayatımıza giren, bizi kısıtlayan fiziki koşulların ve buluşmaların ortadan kalktığı bu dönemde Ticaret Bakanlığımızda sizler ürünlerinizi daha iyi tanıtın, bu fuarlara dijital ortamda dahil olun diye bir destek veriyor. Bu destek, yani sanal fuar desteği iki başlık altında. Bunun bir tanesi sanal fuar organizasyonu, bir diğeri de yine uluslararası var olan bir fuara katılımcı olarak katılmak istediğiniz zaman ürününüzü tanıtmak, ürününüzü daha da marka haline getirmek, dış piyasaya, dış pazarlara sunmak istiyorsanız bundan faydalanabilirsiniz. Özellikle sanal fuar organizasyonu düzenlemek istiyorsanız bakanlıkça uygun görülen harcamaların 100.000 ABD dolarının %50'sini destekliyor. Yani Ticaret Bakanlığımız, siz bir fuar organizasyonu düzenlemek istiyorsunuz, sanal ortamda yapmak istiyorsunuz. Bunun için 100.000 dolara kadar yapılacak harcamaların %50'sini Ticaret Bakanlığı karşılıyor. Eğer Siz bir fuar organize etmiyorsunuz ama var olan bir uluslararası fuara dahil olmak, ürününüzü tanıtmak, o fuarda yer almak istiyorsanız, katılımcı olarak yer almak istiyorsanız bu sefer de ürününüzün tanıtılmasına ilişkin yapacağınız tüm harcamaların 50 bin dolar kadar olan miktarın %50'sini yine Ticaret Bakanlığımız bu teşvik altında karşılıyor. Bunun için kolaydestek.gov.tr adresine dediğim gibi başvurabilirsiniz. Detayları orada daha iyi öğrenebilirsiniz. Ferda, seni izleyen kadınlara sen bir girişimci olarak neler söylemek istersin? Tavsiyelerin ne olur? Burası senin ekranın. Ne söylersen onlar onu alacaklar senden.
Öncelikle yapmak istedikleri fırsatı, yani ürünü yakaladılar. Yani o ürünü yaparken önce bir altyapıyı hazırladıktan sonra tabii ki kurmalarını öneriyorum ve dikkatli olmalarını istiyorum. Yani çünkü orada yapacakları bir yanlışlık onları sıkıntıya da sokabilir.
Evet.
Adım adım gitmelerini, birden çok büyük masraf yapmadan, yani tabii bütçesine göre, tabii bazen de masraf yapmaları gereken durumlar olabiliyor ama en azından üretim iznini, yani üretim yapacak kişiler için konuşuyorum ve pazarlama yapacaksa da dikkatli olunması gereken adım adım büyümeye çalışmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı. Birden değil, adım adım, sindirerek.
Evet. Evet. Ne kadar yani üniversite okumamış olsalar bile artık belediyelerin, halk eğitimlerin kursları oluyor. Bu dijital pazarlama ve sosyal medya yönetimi ve reklamda bu çok kullanılıyor ve online satış, internet satışını bilinçli şekilde öğrenmelerini, kurslara katılmalarını tavsiye ediyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Zaten kadınlarımız o konuda çok iyi. Yani bir şeyler örüyorlar, satıyorlar.
Kesinlikle.
Bir şeyler üretiyorlar, satıyorlar.
Evet.
Yani artık hani Instagram'dan, sosyal medyadan satabiliyorlar ve tanıtıyorlar da kendilerini. Ama mutlaka belgeli ticarete başlamalarını tavsiye ediyorum. Önce az giderle, adım adım büyümek, yani birden agresif büyümemelerini tavsiye ediyorum.
Evet. İşte arkadaşlar, Ferda'nın söylediği çok önemli. Bir şey yapacaksanız fark yaratın.
Evet.
Bu fark sizin ürününüzde bizim fark edebileceğimiz fark olmalı ki siz öne çıkabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Geldiğin için ayaklarına sağlık. O kadar güzel bilgiler verdin ki eminim bizi izleyen kadınlarımız senin bu hikayenden ilham alacaklar. Çok önemli söylediğin bir cümle oldu. Ürününüzü ortaya çıkarmak istiyorsanız fark yaratın. Bu farkla diğer ürünlerin önüne ancak geçebilirsiniz. Arkadaşlar bu hafta bu kadar. Ferda Ulaşoğlu Sapori Gıda'yı ağırladık. Hikayesini dinledik. Daha nice kadınlarımız var Ferda gibi hikayeleriyle harikalar yaratan. Başka kadınlarımızla ilerleyen günlerde birlikte olmak umuduyla hepinize Kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.